Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf mantık konusuna giriş yapıyoruz. Mantık konusu 9. sınıfın ilk konusu, lisenin ilk konusudur. Ve çok farklı bir konudur. Matematiğin bilindiğinden daha çok aksine sözlerle veya harflerle sembolize edildiği bir alandır. Şimdi mantık nedir? Doğru düşünceyi ve yanlış düşünceyi ortaya koyan bir bilim dalıdır. Mantık ne işimize yarar derseniz, bilgisayar programlama, kodlama, yazılım gibi alanlarda kullanılır. Şimdi mantığın en temel maddesi doğru, önerme. Önermeler doğru veya yanlıştır. Kesin de hüküm bildirmesi lazım. P, Q, S, T gibi harflerle de sembolize ediliyor. Şimdi aşağıda bir örneklerimiz var. Önerme örneklerimiz. Onlardan birkaç tanesinden okuyalım. Şimdi en büyük gezegen dünyadır. Bu bir önerme midir? Evet arkadaşlar, önermedir. Doğru veya yanlış olabilir. Onunla şu an ilgilenmiyoruz ama kesin bir hüküm bildiriyor. Netlik var yani, kesin bir şey. Mesela Perşembe en güzel gündür. Bu da bir önermedir. Doğru veya yanlış olabilir. Ama bir önermedir. Bu öznel bir yargı olduğu için herkese göre doğruluğu veya yanlışlığı tartışılabilir. Mesela İstanbul Türkiye'dedir. Bu da bir önermedir. Çünkü kesin bir şeyden bahsediyor. Ya doğrudur ya da yanlıştır. Başka bir şeye fırsat bırakmıyor yani. Başka bir düşünceye. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki yukarıdaki önermelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi sınıftaki öğrencilerin bazıları gözlüklüdür. Şimdi bu bir kere önerme bile değil. Çünkü net bir hüküm yok. Bazıları derken bak bazılarını falan gördüğümüz zaman hemen biz bunun önerme olmadığını anlamamız lazım. Hangisinden bahsediyor? Hangi bazıları? İkinci de hey dikkat et demiş. Hey dikkat et bir önerme değildir. Bir insana hitap ediyor. Ünlem işareti var. Üçüncü de en güçlü takım Fenerbahçe'dir demiş. Bu bir önermedir. Doğru veya yanlışlığı tartışılır. Bu bir önermedir. Daha sonra sınıfın en uzun çocuğu Ali'dir. Bu da bir önermedir. Kesindir. Ya uzundur ya da sınıfın en uzunu değildir. İki tane sonuç çıkabilir ve kesin olduğu için bu da bir önerme olur. Yani 3 ve 4 bizim önermelerimiz E şıkkı olarak bulunur.
Şimdi aşağıdakilerden hangisi önerme değildir demiş bize burada da. A'da kök 16 eşittir 3. Bu bir önermedir. Ama yanlış bir önermedir. Çünkü 4 olması lazım. Bu bir önermedir. Biz ona bakıyoruz. 15 asal değildir. Bu bir önermedir. Ve doğru bir önermedir. Biz önermeliğini araştırıyorduk. Bu da bir önermedir. Fatih Terim Galatasaraylıdır. Buradaki soru işaretini yanlışlıkla yazmışım. Fatih Terim Galatasaraylıdır. Bir önermedir. Doğru veya yanlış olabilir ve kesin bir hükümdür. Ankara başkenttir. D şıkkında. Evet, bu da bir hükümdür. Kesindir. Doğru veya yanlış. Şimdi E şıkkında ise duvarın birazı sağlam sayılır. Birazı derken bir kesinlikten bahsetmediği için veya doğru veya yanlışlığını tam olarak anlamamız veya tespit etmemiz zor olduğu için bu bir önerme değildir arkadaşlar. Şimdi notta şundan bahsediyor. Ünlem, soru işareti, emir, belirsizlik yani bazı, biraz, az bir şey gibi ifadeler varsa önerme değildir. Şimdi önermenin özellikleri sonuç kesin olmalı. Sonuç kesin yani herkese, aslında herkese göre değil de doğru veya yanlış gibi ifade edebileceğimiz bir şeyler olmalı. Yani bazı, biraz, az bir şey gibi ifadelerden kaçınılmalı. Ve sonuç tek olmalı. Doğru veya yanlış olmalı. Şimdi önermenin doğruluk değeri diye bir şey var. Doğru veya yanlış olabilir. Doğru önerme totolojidir. Doğruluk değeri de 1'dir. Yanlış önerme ise çelişkidir. Zaten çelişmek, birbirleriyle zıt düşmek. Türkçeden anlamını bilirseniz bu da bir yanlıştır. Yanlışlar da her zaman sıfır. Düşünün yani yanlış yapınca hiçbir şey elinizde kalmaz. Sıfıra düşersiniz o şekilde. Doğru zaten 1'dir. Bunları da bilelim. Şimdi aşağıdaki ifadelerin doğruluk değerleri, önermelerin doğruluk değerleri sorulmuş. Ha illaki önermeleri de isimlendirmek P, Q gibi gerekmez yani. Önermeliğin kuralını sağlayınca önerme olur. Şimdi en büyük tam sayı 999'dur. Bu doğru bir şey mi sizce? Hayır. Çünkü tam sayılar sonsuza dek gidecektir. 999 değildir. Değeri o zaman doğruluk değeri çelişki olduğu için sıfırdır. İkincide eksi 2 büyüktür eksi 1 demiş. Eksi 2 eksi 2'den büyük müdür? Sıfırı çiz. Eksi 1 burada, eksi 2 burada. Hangisi sıfıra daha uzak? Eksi 2. O zaman o daha küçük. O zaman bu ifadem yanlıştır. Ve çelişkidir. Doğruluk değeri sıfırdır. X kare eşittir 9 ise x ya 3 ya da eksi 3'tür. Bu bir doğru bir önermedir. Çünkü x ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Başka hiçbir sayı için Karesi 9'u sağlamayacaktır. Değerimiz 1'dir. Ve Ankara Karadeniz bölgesindedir. Bu da bizim coğrafya bilgimizle doğru orantılı. Ankara İç Anadolu bölgesindedir. Doğruluk değerimiz 0'dır. Bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi doğruluk tablosu da bu değerlerin tablo üzerinde gösterilmiş hali. Verilen önermelerin olası tüm doğruluk değerlerinin bir tabloda gösterimidir. Bir önerme 1 ya da 0 şeklinde olabiliyordu. İki tane sonuç doğruluk değeri olabilir. Ve buradaki önerme sayısı 2, 2 şuradan geliyor. 2 üzeri n bizim doğruluk değeri, toplam doğruluk değeri formülümüz, bir yerden bahsedecek. 2, 1 veya 2 olduğu için tabanda her zaman 2 var. Üstte ise kaç önerme varsa o. Burada bir önerme olduğu için 2 üzeri 1'den 2 farklı değer vardır. Bakın arkadaşlar 1 ve 0. Şimdi iki farklı önermenin ise 2 üzeri n'den 2'nin karesinden 4 farklı doğruluk değeri vardır. Nedir bunlar? P1 olabilir, Q0. P1, Q1, P0, Q1, P0, Q0. Bu dört durumdan farklı hiçbir durum yoktur arkadaşlar. Olabileceği bütün durumlar. Ve en farklı önermenin 2 üzeri n tane doğruluk değeri vardır. Bakın arkadaşlar tabloda n tane önerme isim sembolize edilmiş P, Q, R ile ve 1, 0, 0 gibi 1 ve 0'lardan oluşan değerleri, farklı değerleri tek tek yazıldığında 2 üzeri n tane de sütun elde edilecek. Bu genelde diklemesine de yapılır, yanlamasına da, anlamını bildikten sonra fark etmez. Şimdi bir sorumuz var. En farklı önermenin 128 tane doğruluk değeri varsa n kaçtır? Formülüm neydi? 2 üzeri n bizim önermemizin toplam doğruluk değerini verecek. Yani 128. 128 nedir arkadaşlar? 2 üzeri 7'dir. Bu da 2 üzeri n'e eşit ise n buradan 7, bakın ne kadar kolay. Geçtik diğer soruya. Farklı bir soru. 64 farklı doğruluk değeri olan bir önermenin birinci satırında soldan sağa kaç tane bir değer var? Şimdi arkadaşlar 64 tane farklı doğruluk değeri varsa biz burada bakın bu için bu doğruluk değerlerini ben soldan sağa dedim ki ben hep soldan sağa yaptığım için şöyle bir önermem var. P, Q, R gibi. Şimdi 64 farklı doğruluk değeri var ise neydi? 64 eşittir 2 üzeri n'di. N buradan 6'dır formülden. 6 tane önerme vardır. Ve bunların şu yan şekilde 64 tane farklı durumları vardır. Ve buradaki döner ilk satırda Soldan sağa kaç tane bir değer var? Şimdi bak P için bunun yarısında 1 olur, yarısında 0 olur. 1, 1, 1, 1 olur. 32 tane 0, 0, 0, 0 olur. Yani 32 tane 1 vardır. Neden? Belki anlamadınız. Bakın hemen kanıtlıyorum. 2 tane önermem var. Doğruluk, toplam doğruluk değeri ne yapar arkadaşlar? 4 tane farklı doğruluk değeri vardır. Bakın soldan sağa P kaç kere 1? 2 kere. Yani yarısı. Kaç kere 0? Diğer yarısı zaten. O da 2 tane 0. Q içinde her bir önerme için fark eden bir şey yok. Bu yarısı 1, yarısı 0 kadar olacak. Şimdi bir notumuz var. İki önerme denk ise doğruluk değerleri aynıdır. Örneğin P 1 yıl, P önermesi 1 yıl 12 aydır. Evet, bu bir doğru önerme. Yani totoloji 1. Q 21 gün 3 hafta eder. 21'i 3'e bölün, 7'ye bölün, 3 kere var. Bu bir totolojidir, 1 eder. Bakın arkadaşlar 1 denktir Q, o da denktir P. Denklik işareti eşittirin üzerine veya altına bir çizgi daha çekmeyle oluşan bir sembol. Bunu da burada bahsedelim. Ve denk değildir de aynı eşit değil gibi üzerisine bir çizgi atılıyor. Ve R önermesi 1 ay 30 gündür. 1 ay 30 gün olmaz. Değişir 28, 30, 31 olabilir. Buradan R bunlara denk değildir. Yani sıfırdır, çelişkidir o yüzden. Şimdi bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi doğruluk değeri 1'e denktir? Şimdi A'da şundan bahsediyor. 7'nin toplama işlemine göre tersi 1 bölü 7'dir. Hayır. Eksi 7'dir. Yani bu bir çelişkidir. Sıfırdır. Üçgenin iç açıları toplamı 100 derecedir. Hayır, 180 derecedir. Bu bir sıfırdır. Matematik sözel bir derstir. Hayır, sayısal bir derstir. Bu bir sıfırdır. Türkiye'nin Ege Denizi'nde kıyısı vardır. Evet, bu bir. Örneğin Türkiye'nin Ege Denizi'nde kıyıları Aydın gibi, İzmir gibi. Bu arada İzmir depremindeki ölenlere buradan rahmet, kalanlara sabır diliyorum. Şimdi Suriye'nin başkenti Şam. Bu bir önermedir. Yanlış. <clears throat> Şam Suriye'nin başkenti değildir. Yani sıfırdır. Burada doğruluk değeri sadece D şıkkında vardır. Şimdi bir önermenin değili, bir önermenin hükmünün tersi ile oluşturulan önermedir. Yani Q bir önerme olsun. Q'nun değili Q üzeri çizgi veya Q önünde bu sembol ile gösteriliyor. Bir önermenin değili alınca doğruluk değeri de 1 ise 0, 0 ise 1 oluyor. Bakın Q1 ise Q'nun değili 0, Q'nun değilinin değili de tekrar 1 oluyor. Çünkü 0'ın da değili 1. Değilinin değili de kendisi olmuş oluyor ve bu da burada gösterilmiş. Şimdi değilin diğer anlamları ise olumsuz ve karşıttır. Sembollerin değilleri var burada. Küçüktürün değili, büyük eşittir. Bunlar çok önemli. İleride çok soru çıkacak bunlarla ilgili. Büyüktürün değili küçük eşittir. Küçük eşittirin değili küçüktür. Küçük eşit, büyük eşittir pardon. Bu küçük eşittirin değili büyüktür. Yani eşitlik varsa değilinde eşitlik yok. Eşitlik yoksa değilinde eşitlik var bunlarda. Eşit değil eşit değildir. Eşit değilin tersi de eşittir. Şimdi aşağıda önermelerin olumsuzlarını bulunuz demiş. P önermesi P küçük eşit 2 ise bunun değilini alıyorum arkadaşlar. 5 büyük eşit, pardon bakın yanlış yaptım. 5 büyüktür 2 olmak durumunda. 5 artı 3 eşittir 8 ise bunun değilini aldığımda bakın burada etkileyeceği ne? Eşittir'i eşit değildir yapar. 5 artı 3 eşit değildir 8 olur. En uzun olan sarıdır. Burada değili yani olumsuzu en uzun olan sarı değildir. Değil geliyor yani sonuna cümlenin. Takvim 21 Ekim'i gösteriyor. Değili takvim 21 Ekim'i göstermiyor. Bu kadar basit. Veya bağlacı PQ önermelerdir. P veya Q şeklinde ifade ediliyorsa P veya Q bu şekilde sembolize edilir. Bunun mantıktaki gösterimidir veya bağlacı içeren bileşik önermelerde bir tane doğruluk değeri 1 olan önerme varsa sonuç mutlaka 1'dir. Yani ben burada 1 veya varsa buraya ne yazarsam yazayım sonuç 1 olacak. Şimdi doğruluk tablosunda gösterim var. P ve Q önermeler doğruluk değeri sırasıyla 4 tane 2 üzerinden işlemlerim yapılmış. 1 veya 0'dan 1. 0 veya 1'den 1. 1 veya 1, 1, 0 veya 0, 0. Yani veya bir tane 1 gördüğünde sonucu 1 yapacak. Bunu bilin. Sadece 0 veya 0 da 0'dır. Hemen bir örneğimiz var. P0, Q1, R1 ise aşağıdakilerden hangisi totolojidir? Yani 1'dir. Totoloji 1'dir. Şimdi P veya Q'nun değili. P nedir? 0 veya Q'nun değili. 0'ın değilinden nedir arkadaşlar?
Q'nun değili pardon Q1 Q'nun değilinden 0 veya 0'dan 0. P zaten direkt 0. Q'nun değili 1'in değilinden 0. R'nin değili veya P nedir? R'nin değili 1'in değili veya P nedir? 0. Yani 0 veya 0'dan 0'dır. Q veya R nedir? Q 1 olduğu için R ne olursa olsun önemli değil. Her zaman bunun sonucu 1 olacak. Şimdi geçtik V bağlacına. V bağlacı veya'nın tam zıttı gösterim şekli. Yani onun yatay bir eksende simetrik gösterimi gibi. P ve Q önermeleri P ve Q şeklinde ifadesinin bu şekilde sembolize edildiğini bilelim. Ve bağlacı sonuç doğru olması için bütün önermeler doğru olmalıdır. Yani şundan bahsediyor. P ve Q verilmiş. Tekrar 1'e 0, 0'a 1. Bakın burada işlemde 1 ve 0'dan 0 oluyor. Çünkü bir tane 0 gördüğünde de V 0'ı seviyor veya 1'i seviyor. V bir tane 0 gördüğünde affetmez, sonucu 0 yapar. Ama iki tane 0 olunca da 0 yapar. İkisi de 1 olunca sadece 1 yapar. Veya da neydi? Tam zıt. Bu 1 olacak, bu 1 olacak, bu 1 olacak, bu da 0 olacak veya da. Bu veya, bu V. Bakın arkadaşlar buradaki farkı görüyorsunuz. Veya bir tane 1 gördüğümü, bakın şuralarda bir tane 1 gördüğümü sonucu 1 yapıyor. V ise öyle değil. V biraz daha acımasız, direkt 0'ı veriyor kötü hocalar gibi. Şimdi bir notumuz var. V bağlacı veya bağlacının birbirinin tersidir. Şimdi V bağlacının tersi veya veya bağlacının tersi de V. Şimdi De Morgan kurallarımız var. Parantezli ifadelerin olumsuzu alınırken kullanılır. Mesela P veya Q'nun değil olumsuzu içine dağıtıyorum ben bunu. Bu içeri girdi mi ne yapıyor? Buna bir değil getiriyor. Buna da bir değil getiriyor ve ortadakini de değiline çeviriyor. Yani V'ye çeviriyor. Aynı durum diğerinde de söz konusu. İçeri dağıttım. P'nin değili geldi veya V'yi veya yaptı. Q'nun değili yaptı. Bakın De Morgan kuralları görünmüş oldu burada. Şimdi bir soru var. P'nin değil veya Q ve R ifadesinin olumsuzunu en sade şekilde ifade ediniz. Bakın bunun olumsuzu deyince hepsinin üzerine bir genel değil yapalım. Ne yapar içeri dağıttığında? P'nin değili veya Q'nun değilinin değili, V'nin değili nedir? Veya'dır. R'nin değili nedir? R'nin değili. Bu şekilde gösterilir. Tekrar rengi değiştirip bunu da içeri dağıtıyorum. P'nin değilinin değili nedir? P. Veya'nın değili V. Q'nun değili bu şekilde devam edip diğerlerinde diziyorum. Bu şekilde en sade şekilde ifade ettim.
Bir başka sorumuz P veya Q'nun değilinin değili veya T ifadesi olumsuzunun en sade şekli. Hemen üstüne genel bir tane ne yapıyorum? Değil yapıyorum. Yaptım değilini. Ne yaptı? P veya Q'nun değilinin değili. İki değil birbirini yok ediyor. Aynı iki eksi birbirini yok ettiği gibi. Ne kaldı buradan? P veya Q. Veya T kaldı. Ama burada bir yanlışlık yaptım. Dışarıya çıktım. Olmadı. Tekrar. Bu doğru ama ayrıca bunları dağıttığımda veya'nın tersi ve T'nin tersi T'nin tersidir arkadaşlar. Bu şekilde en sade şekilde ifade etmiş oldum. Şimdi geçiyorum veya bağlacının özelliklerine. P ve P varken P'dir. Tek kuvvet özelliği. İkisi de aynı olduğunda veya'da da aynı bir durum var biliyor musunuz? Yani iki tane olduğunda aynısıysa direkt onun tanesi cevaptır. Ve değişme özelliğimiz var. Çarpmadaki değişme özelliği gibi, toplamadaki değişme özelliği gibi. Birinci ile ikinci yer değiştirdiğinde hiçbir özelliği farkı yok. Ve birleşme özelliğimiz var. İşaretler aynı olduğunda ikisi de V veya V veya ikisi de söylemiş oldum. Parantezi ben buradan kaldırıp buraya koyabilirim ya da bu ikisini paranteze alabilirim. Hepsi aynı şey. Dördüncü özelliğimiz P veya 1 1'dir. Neydi veya 1'i seviyordu. Sonuç direkt 1, P'ye bakmaz yani. Beşinci özelliğimiz P veya 0 P'dir. Veya her zaman 1'i arıyor. Belki P 1 umuduyla P olmaya çalışıyor. Bunu da bu şekilde aklınızda kodlayın. Şimdi bir sorumuz var. P'nin değil veya P her zaman gördüğüm zaman 1'i yapıştıracağım. Daha sonra V'yi tekrar koyup işleme devam ediyorum. P veya 1 neydi? 1'i gördüğü zaman direkt 1'den yanaydı. 1 oluyor veya 1 ve 1 de 1 yapacaktır arkadaşlar. Şimdi sorumuz Q'nun değil veya 1 gibi öncüller verilmiş. Yandaki öncüllerden hangileri doğrudur? Şimdi Q'nun değil veya 1 Q'dur. Burada bir yanlışlık var. Veya 1'i gördüğü zaman sonucu 1 yapar. Q'yu bilemiyorum. İşte Q dememe gerek yok. 1 olmak durumundaydı. Bu bir yanlıştır. 0 yazmayayım karışır. 0 veya 1 0'ın değilidir. 0'ın değili ne arkadaşlar? 1. 0 veya 1 de 1. Bu bir doğrudur arkadaşlar. P veya P'nin değili 0'dır. Yanlış. P veya P'nin değili 1 olacaktır. Yanlış.
Q'nun değili veya P'nin değili eşittir P'nin değili veya Q'nun değili. Yani burada şundan bahsediyor. Değişme özelliğinde bunlar yer değiştirince anlam sonuç değişmeyecekti. Bu bir doğrudur. Benim doğru olan öncüllerim 2 ve 4 bulmuş olduk. Geçelim sorumuz, son sorumuz. Diğer konularımız sonraki videoda. Şimdi ifadesinin en sade şekli hangisidir demiş. Bakın arkadaşlar, işaretleri aynı gördüğümde ben bu parantezi istediğim yere taşırım. Ve sadeleştirmek için P veya Q'nun değili ve Q'yu birlikte bir paranteze hapsediyorum. Buradan bir sonuç çıkacak. Q'nun değili veya Q nedir arkadaşlar? 1'dir her zaman için. Kendisi ve değili veya olduğu zaman her zaman 1'dir. P veya 1 kaldı mı elimde? Kaldı. Buradan P veya 1'den, evet şıklara koymayı unutmuşum. Hemen şurayı 1 yapıyorum. Bakın arkadaşlar, P veya 1 neye eşittir? 1'e eşittir. Çünkü P ne olursa olsun veya 1'e 1'i arıyordu her zaman için. 1'i görünce sonuç 1 olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek için abone olursanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin.